Kıymetli basın mensupları, çok değerli Karasular, Saadet Partimizin haftalık basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ilçemizde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, hasta olanlara da acil şifalar diliyorum. Kıymetli arkadaşlar, evvela şunu ifade ederek başlamak istiyorum. Hatırlayacaksınız, parkomatlarla alakalı bir takım eleştirilerimiz vardı. Ee, sevindirici bir haber, geçtiğimiz günlerde sahilde parkomat uygulaması artık ilk on beş dakika sahilde de ücretsiz olacak. Şimdi bazı adımlar, bazı kararlar alınıyor ve bizler de o kararların yanlış olduğunu düşündüğümüz anda itirazlarımızı edip bunun doğrusunun da şöyle olması gerektiğini ifade ediyoruz. Eğer bu itirazlarımız ve yol gösterici siyasetimiz birilerini rahatsız ediyor olabilir ama işte daha önce yine parkomatlarla alakalı da sahil bölgesinde iki farklı uygulama vardı. Burada da yine bir e, tek tip uygulamaya döndüler. Demek ki alınan bazı kararlardan dönülebiliyormuş. Bu kararlar yanlış olduğunda, vatandaşı rahatsız ettiğinde bu kararlardan dönülebiliyormuş. Dolayısıyla bizler o vakit o itirazları yaptığımızda bu itirazlarımızı şikayet etmek yerine itirazlarımızı dinleyip anlayıp vatandaşın lehine olacak şekilde çözüme kavuşturulmasının faydalı olacağı kanaatindeyiz. Yine kıymetli arkadaşlar, su yok. Değerli arkadaşlar, Karasu'da su problemi yaşıyoruz. Bu problemin müsebbibi, sebep olanı kimdir? O ayrı bir tartışma konusu olarak kenarda dursun. Günün sonunda geçen hafta söylediğim gibi çeşmeyi açtığımızda su yok arkadaşlar. Karasu'da bir milyona yakın insan yaşıyor. Su dediğimiz bizim en temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Su olmayan yerde hastalıkların da baş gösterdiği aşikar, hepimizin malumu bildiği şeyler. Değerli arkadaşlar, bu su sorunu artık günlerce değil, haftalarca değil, neredeyse aylarca Karasu'da su sorunu yaşar haldeyiz. Dolayısıyla bunun çözümü ivedilikle ama acele bir şekilde çözülmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmış olayım. Değerli arkadaşlar, baraj mı yapılacak yoksa derelerin suları ıslah edilerek insanların çeşmesine mi verilecek veyahut Zaten kuzey bölgesinde olan İstanbul'un nüfusunun yoğunluğundan dolayı Melen Barajı yapılıp oraya pompalarla su bastığımız Melen Barajı su hattından en azından yazlık bölge olarak İstanbul'un <clears throat> bir kısmını Karasu'da biz ağırladığımız için Melen hattından giden borudan mı su alıp çeşmemize vereceğiz? Artık bu insanlarımızı suya, suya kavuşturmak zorundayız kıymetli arkadaşlar. Bu D S İ ile birlikte, SASKİ ile birlikte, Büyükşehir ile birlikte ve Karasu Belediye'mizle birlikte ortak sorunumuzu ortak bir şekilde çözüp vatandaşın çeşmesinden suyu akıtır hale getirmek mecburiyetindeyiz. Sorunlardan ve sorumluluklardan kaçarak çeşmelerimizde su akmıyor. İnanın bir ay oldu. Sorumluyu biz bir aydan beri sorumluyu aradık ama hala çeşmelerimizde su akmıyor. Dolayısıyla bunu akması için bütün gücümüzle, bütün birimlerimizi seferber edip bu sorunu ortadan kaldırmamız gerektiğini bir kez daha ifade edeyim. Çünkü sokaktaki vatandaşımız suya muhtaç, ekmeğe muhtaç. Ee, bunun giderilmesi gerektiğini ifade etmiş olayım. Değerli arkadaşlar, diğer bir mesele, geçtiğimiz günlerde fındık fiyatı açıklandı. Tabii fındık fiyatı ile alakalı yetki sahibi olan arkadaşlarımız çok güzel bir fiyat açıkladıklarını ifade ettiler. Hatta bununla alakalı bir takım güzellemelerde bulundular. İşte önümde duran e, banknotta yazdığı gibi fındık fiyatı iki bin yirmi beş yılının Nisan ayıydı tahmini iki yüz yirmi lira iken yine aynı iki bin yirmi beş yılının iki bin yirmi beş yılının Ağustos ayında yüz doksan beş T L olarak açıklandı. Dolayısıyla bizim fındık fiyatımız eksi yirmi beş T L artmış oldu. Milletle dalga mı geçiyorlar bilemiyorum. Arkadaşlar iki yüz yirmi liradan yüz doksan beş liraya fiyat geldiyse bu fiyat eksi yönde bir artış gerçekleştirmiş demektir. Yoksa artı yönde bir artış gerçekleşmemiştir. Bunun dolar bazında da bir takım işte falanca tarihte şu kadar dolardı, şu tarihte şu kadar dolara tekabül ediyor diye bir takım akla hayale sığmayacak e, aldatmacalar yaparak açıklamalar yapıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu fındık fiyatı da olsa, asgari ücret de olsa, memurun sabit gelirli vatandaşlarımızın fiyatı da olsa, burada önemli olan rakam değil, önemli olan paranın alım gücüdür. Biz fındığımızın alım gücüyle alakalı geçtiğimiz haftalarda da söyledik.
En az, en asgari olarak üç yüz T L kilogram başına açıklanması gerektiğini ifade ettik ki ancak vatandaşımız nefes alabilsin, borçlarını ödeyebilsin, önümüzdeki yılı borçlanmadan geçirebilsin diye en az üç yüz T L rakamını açıklamaları gerektiğini ifade ettik. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu fındık fiyatı işte iki yüz T L açıklandı ama hızlı bir şekilde yukarı doğru gidecek. Hatırlayınız, fındık fiyatı açıklanmadan önce güya rekolte ve sayım yaptılar. altı yüz bin ton gibi bir rekolte beklediklerini söylediler. Fiyatı açıkladılar. Hemen akabinden itirazlardan sonra bir daha sayım yapılıp bu sefer dört yüz bin tona düşürdüler fındık rekoltesiyle alakalı. Peki altı yüz bin ton iken iki yüz T L olan fındık fiyatını efendim dört yüz bin ton olarak realitesi bu deyip fiyatta bir güncelleme yaptınız mı? Yapacak mısınız? Yok. Yine bir aldatmaca yaparak yüksek rekolte beklentisiyle vatandaşın fındığını düşük fiyata belirttiniz. Efendim fındığımızı satmayalım. Arkadaşlar milletimizle dalga mı geçiyorsunuz ya? O fındık harmana gelene kadar hangi aşamalardan geçtiğini bilmiyor musunuz? Değerli arkadaşlar, değerli Fisko Birliği yöneticileri, sayın milletvekilleri, İnsanımız o fındığı harmana getirene kadar o fındığın altını temizlemesinden tutun da gübresinden tutun da ilaçlamasından tutun bir sürü harcamaları yapıp en son fındığı toplamayla alakalı bedeller ödemiyor mu arkadaşlar? Bu işlemleri yaptırdığı insanlara fındık üreticimiz ne ödeyecek? Fındığını satmadan ne karşılığında ödeme yapacak bu insanlara? Dolayısıyla milletin aklıyla alay etmeyin. Karasu Ziraat Odası Başkanımızın açıklaması çok hoşuma gitti başlığı. Ne öldürür ne güldürür. Yıllardan beri fındık üreticimizi evet öldürmeyecek kadar bir miktar belirlediler ki onlar bu sektörden çok büyük paralar kazandığı için fındık üreticimiz ölürse onlara amelelik yapacak, hizmet edecek bir insan kalmayacağı için kendilerine hizmet edecek kadar, nefes alacak kadar bir rakam belirlediler yıllarca. Fındık üreticimizi güldürmediler maalesef. Bugün Karasu'da bütün üreticilerimizi dolaşalım. Neredeyse yüzde doksanın üstündeki insanımız bankalara borçludur, tüccarlara borçludur. Bu insanlar bu borçları keyfi için mi oluşturuyor? İnsanlar bahçelerinde, arazilerinde bedenen çalışarak üretim yapıyor ve bu, bu üretimden kazandığı parayla bir yılını idame ettiremiyor. Hayatını geçindiremiyor, çocukların ihtiyaçlarını karşılamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu fındık fiyatı güzel diye güzellemeler yapmaya hiç gerek yok. Yok, bu fındık fiyatı maalesef ve maalesef güzel ama tekel olmuş fındık üzerinden para kazanan firmalar için güzel bir fiyat. Üreticimiz için maalesef yine bir sezonu daha çöpe attığı, önümüzdeki yılı geçine, geçinebilmek için, hatta ve hatta fındığını tekrar üretebilmek için yine bankalara ve tüccarlara borçlanacak olduğu bir yıl olarak geçirecek maalesef. Dolayısıyla ben buradan fındık üreticimize bu fiyatla alakalı geçmiş olsun diyorum. Rekoltenin düşük olmasından kaynaklı bütün ödemelerini yaptıktan sonra geride kalan fındığını saklayabiliyorsa elbette ki saklasın. Yine fındık rekolte düşüklüğünden dolayı maalesef e, rekolte düşük olduğu için fındık fiyatları elbette yukarılara doğru çıkacak ama e, iş işten geçtikten sonra üreticimiz fındığının neredeyse yüzde altmış yetmişini elinden çıkarttıktan sonra fındığın artması çok da bir işe yaramayacaktır. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, son olarak İsrail'de olan meselelere ve Gazze'deki meselelere de değinmek istiyorum. İki yılı aşkın süreden beri Gazze'de bir soykırım, vahşi, vahşet ve katliam her geçen gün şiddetini arttırarak devam ediyor. Artık öyle bir noktaya geldi ki en son geçtiğimiz günlerde terörist başı Netanyahu'nun Gazze'yi tamamen yok etme planı kendi meclislerinden geçti ve bunu en şiddetli bir şekilde uygulamaya koydu. Kafir kafirliğini yapıyor, akrep akrepliğini yapıyor da İslam ülkelerinin liderleri hamasetin dışında ne yapıyor Allah aşkına merak ediyorum. Ey İslam ülkelerinin liderleri, ey iktidar sahibi, Gazze'de bu kadar vahşet katliam varken rahmetli Erbakan hocamızın sözleriyle seslenmek istiyorum. Niçin eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturuyorsunuz derdi Erbakan hocamız. Siz artık ileriye gittiniz. Artık eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturmayı bırakın. İsrail'e yardım ve yataklık yapıyorsunuz. Allah sizi ıslah eylesin. İsrail'e bu yardımı yapmayın diye, İsrail'le olan işbirliğinizi kesin diye eylem yapan insanları süründürüyorsunuz. Ters kelepçe takarak nezarethanelere götürüyorsunuz. Ama söyleme gelince biz Filistin'in yanındayız diye de hamasette bulunuyorsunuz. Allah sizleri ıslah eylesin. Rabbim bu aziz milletimize bir an önce uyanmayı nasip eylesin. Bugünler gelip geçecek Allah'ın izniyle. Ülkecek ayağa kalkacağız. Milli görüşe sarılacağız. Saadet Partisi iktidarında yaşanılabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük bir Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı mutlaka kuracağız diyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.